Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar hocam.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar.
Hocam ben Büyük Osmanlı Derneği Gençlik Kolları'ndan Ozan Akpınar. Davetimize icabet ettiğiniz için bizleri kırmadınız. Sizlere Yağmur İbiç hanımefendi adına, Soner İbiç beyefendi adına ve Büyük Osmanlı Derneği adına çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. <clears throat>
Hocam inşallah bu akşam ilminizden hep birlikte istifade edeceğiz. Bugün iki konu başlığı üzerinde size bazı sorular hazırladık.
İnşallah. Evet.
Gıdalar ve aşı olmak üzere iki ana konumuz var hocam.
Evet.
İsterseniz siz hangisinden başlamak isterseniz oradan başlayalım inşallah.
Tamam. Yönetici sizsiniz. Ne istiyorsanız oradan başlarız inşallah.
Peki hocam, o zaman aşılardan başlayalım isterseniz.
Hay hay. Buyurunuz.
Hocam ülkemizde aşıların içeriklerinin incelendiği belli bir kurum var mı?
Yani bir kurum yok elbette ama tabii ki sorumluluk, hukuki sorumluluk Sağlık Bakanlığı'na ait. Sağlık Bakanlığı, İlaç Ecza Genel Müdürlüğü ve Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü'nün uhdesinde yürüyen ya da yürümesi gereken bir konudur aşı meselesi.
Teşekkür ediyorum hocam. İkinci soruma geçebilirim müsaadenizle.
Tabii, buyurun.
Prospektüslerde domuz jelatini, maymun vero hücresi dahi olmak üzere birçok necis mevcuttur. Diyanet İşleri müdahil oluyor mu?
Şimdi Tabii muhatabı biz değiliz bu sorunun. Bunun muhatabı Diyanet İşleri Başkanlığı oluyor mu olmuyor mu bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz şey kamuoyuna yansımış Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bugünden geçmişe yönelik aşıların mahiyetiyle ilgili bir açıklamasını hiç görmedik. Ya da ilaçların mahiyetine yönelik bazı Din İşleri Yüksek Kurulu'na yöneltilen sualler dışında, onlara verdikleri cevap dışında istisnai cevaplardır bunlar. Onlar da zaten biraz tabiri caizse aklama cevapları. Onların dışında bir yani müdahillikleri konusunda bilgi sahibi değiliz ama işin elbette dini veçesinin sorumluluğu Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait. Ama tek başına Diyanet İşleri Başkanlığı'na da fatura edip çıkmak kolaycılık olur.
Evet.
Onun için hepimizin mesuliyetindedir bu.
Tabii.
Ama bildiğimiz kadarıyla aşılarla ilgili Diyanet İşleri Başkanlığı'nın pek bir açıklaması en azından ben bilmiyorum, var mı yok mu?
Teşekkür ediyorum hocam. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçlü karma aşılarda VA38 insan diploid hücresi bulunduğu biliniyor. İnsan hücresi gen çakışmasına sebep oluyor mu hocam?
Bunlar aslında benim muhatap olmamam gereken sorular. Çünkü ben meselenin teknik ile ilgilenen birisi değilim. Ben gazeteciyim. Ve bu konularla ilgilenen bir sivil toplum örgütünün, bir teşkilatının yöneticisiyim. Burada bunlar yani insan genomunda, insan DNA'sında nasıl değişiklikleri yapar? Bunlar elbette ehlinin cevap vermesi gereken meseleler ama bizi ilgilendiren kısmı şu bunun. Şimdi aşının yani aşıyı biz 3 döneme ayırmamız gerekir. Birincisi 1500'lü yıllara kadarki dönem. İkinci dönem 1500 ila 1900'lere kadarki veya 1880'lere kadarki dönem. Pastör dönemine kadar yani. Bir Pastör sonrası dönem. Pastör sonrası dönemi de ikiye ayırabiliriz. 1970'lere kadarki dönem, 1970'ler sonrası dönem diye veya dörde ayırabiliriz toplamda. Birinci dönem olan 1900'lere kadar, 1500'lere kadarki dönemlerde aşı şu yöntemle uygulanırdı. Birisi hastalanır, hastalandıktan sonra iyileşir.
Şu ya da bu yolla tedavi edilir. Bu tedavi edilişin sonrasında o kişinin tükürüğü alınır. Bir başka kişinin yarası varsa yarası ya da ağzına sürülür. Böylelikle aşılama meydana gelir ve antikorlanır. Böylelikle o kişi korunur. Bu bir aşılama yöntemidir. Adı aşı değildir ama bu bir aşılama tekniğidir. Yani bugünün hijyen takıntısı olan insanlar için böyle çok şey gibi iğrenç gelebilir, böyle iğrenebilecekleri bir şey olabilir ama iğrenmelerine gerek yok. O bir aşılama tekniğidir. Kadim bir tekniktir. İkinci dönemse Osmanlı dönemindeki aşıların, çiçek aşısının keşfedilmesiyle başlayan dönemdir. 1500'lü yılların başlarında hayvan sağan hanım kadınlarda çiçek hastalığının yaşanmadığı görülür. Bunun nedeni araştırıldığı zaman hayvan memelerine tutundukları zaman ellerini temas ettirdiklerinde oradan aldıkları bakterilerin bunların hastalığa yakalanmalarını engellediği keşfedilir. Sonra bu alınıp çoğaltılır. Çeşitli insanlarda özellikle kollarında yüz hariç bazı yerlerinde küçük şırınga edilecek şeylerle yara ya açılır ya da işte bir şey açılır. Oraya o serum enjekte edilir. Böylelikle de insanların çiçek hastalığına yakalanması engellenir. Bu hayli uzun sürmüştür. Yani 4 asıra yakın devam etmiştir bu. Sonra Pasteur ve benzeri tiplerin çıktıklarından sonra tabii bu böyle kalmamıştır. Pasteur'e gelinceye kadar donuk bir dönem yok. Osmanlı bunun üzerinde çok çalışmıştır. Çeşitli aşılar geliştirmiştir benzer tekniklerle. Tek bir çiçek aşısı değil. Çok çeşitli aşılar geliştirmiş. Bu aşılar tamamıyla tabii usullerle, insana zarar vermeyecek usullerle, yani içerisine bugünkü gibi bir ağır metal, hayvan DNA'sı, hayvan kalıntıları karıştırılabilen unsurlar içermez. İkinci dönemde ya üçüncü dönemde, Pasteur döneminde ise, Pasteur döneminde artık kimya ve biyoloji çok derinlemesine meselenin içine girer.
Evet.
Ve bu da burada da bazı sıkıntılar olmakla beraber yani çok da rahatsız edici unsurlar değildir Pasteur dönemindekiler. Kuduz aşısıyla başlar. Yani kuduz aşısının keşfiyle. Sonraki Pasteur sonrası ikinci dönemde ise tamamen nanoteknoloji ve biyoteknoloji devreye girer. Ve bu biyoteknolojide insanlar aşı yapmasınlar diye mesele karmaşıklaştırılır. O kadar karmaşıklaştırılır ki İşin içinden çıkamazsınız. İşte yok ağır metaller devreye girer, hayvan DNA'ları, parçacıkları devreye girer, insan DNA'sı devreye girer, başka insanlardan alınan unsurlar devreye girer. Ve pek çok şey devreye sokularak aşı artık bir silaha dönüşmüştür. Aşının silaha dönüşmesiyle birlikte aşı üreten yerli unsurlar Türkiye'de ve başka ülkelerde sahne dışına itildiler. Ve 2000'lere geldiğimizde Türkiye aşı üreten bir ülke olmaktan çıkmıştır. 2000'lere kadar Osmanlı ve Cumhuriyet döneminde Türkiye aşı, serum üretip ihraç eden bir ülkeyken, en basit manada kendi ihtiyaçlarını gören bir ülkeyken ve bunlar tabii usullerle, eski usullerle yapılmaya devam edilirken birdenbire 2000'lere geldiğimiz zaman, ya sadece 2000'de başlamadı, evveli var bunun tabii ki, daha 1950-60'lar var ama yeni nanoteknoloji ve biyoteknolojinin tarihçesi 1970'lerde başladığı için 1970 sonrasında biz aşı ithalatı da yapmaya başladık. O aşı ithalatı birdenbire %100'e çıktı. Yani 2000'lere geldiğimiz zaman biz aşılarımızın %100'ünü ithal eder duruma gelmiştik. Mevcut iktidardan evvelinde. Yani bu iktidara gelmeden önce biz aşıların tamamını ithal eder durumdaydık. Yeni dönemde bir şey değişmedi. Yani de ithal etmeye devam ettik. Yani üretim yapmaz dedik. Üretim yapabilecek bugünkü mantaliteyle de bir üretim yapmamız mümkün değil. Niye? Çünkü akademik zihin problemli, sıkıntılı. Bu akademik zihinle ne ilaç üretebiliriz, ne aşı üretebiliriz, ne de mevcut aşı ve ilaçlara karşı bir eleştiri geliştirebiliriz.
Teşekkür ediyorum hocam. Bir sonraki soruma geçmek istiyorum hocam müsaadenizle.
Buyurun.
LGBT'nin aşılarıyla bir ilgisi var mıdır hocam?
Yani LGBT çok katmanlı bir meseledir. Burada siz eşcinselliği kastediyorsunuz sanıyorum. Bu tür şeyler eşcinsellik ister kadın kadına ister erkeğ erkeğe olsun. Bu eşcinsellik tamamıyla bir hormonal bozukluktur. Yani hormonal bozukluk neyle sağlanır? Bir ideolojik sapkınlıktır bunun bir yönü.
Evet.
İdeolojik sapkınlıktır. Diğer yönü hormonal bozukluktur. Bu hormonal bozukluk anne babanın beslenmesiyle, çocuğun beslenmesiyle, bunların kullandıkları aşılar, ilaçlarla değiştirilebilir, bozulabilir. Yani insan iki cinsiyeti belirleyen ne var? Birkaç hormon var değil mi? İşte östrojen hormonu ve testosteron hormonu. Erkekte de kadında da her ikisi mevcut.
Kadında östrojen hormonu baskındır. Dolayısıyla kadındır. Erkekte ise testosteron hormonu baskındır. Dolayısıyla erkektir. Şimdi siz ister erkekte isterseniz de kadında bu iki hormonal dengeyi bozarsanız ne olur? Pek çok hastalık ortaya çıkabildiği gibi eşcinsellik de ortaya çıkar. Yani eşcinselliği böyle karmaşık hale getirmeye gerek yok. İki tane temel nedeni var. Gıda katkı maddeleri, özellikle soya ve benzeri pek çok katkı maddesi kişilerde hormonal bozukluğa yol açar. Yol açtığı da ispatlanmıştır. Yani böyle varsayım falan değildir. Amerika'da bunun başka ülke, Çin'de, Amerika'da bunun örnekleri vardır. İşte sırf bu yüzden her türlü gıdaya soya eklerler. İşte bu yüzden hayvanlara kasıtlı olarak soya yedirirler. Soya tıbbi bir bitkidir. Yaygın olarak üretilmesi gereken ve yenilmesi gereken bir bitki değildir. Şimdi bu adamlar hep tıbbi bitkilere karşılar ya. Halbuki tıbbi bitki olan soyayı alıp yaygın olarak gündelik menünün içine sokmuşlardır.
Evet.
Bu yüzden bunların yapmak istediği şey insanlardaki, yani erkeklerde ve kadınlardaki hormonal dengeyi bozmaktır. Hormonal dengeyi bozdunuz mu her şeyi bozarsınız zaten. Bunlar da bunu biliyorlar ve bunu yapıyorlar. Şimdi bir taraftan da diyebilir ki insanlar ya Lut Aleyhisselam'ın zamanında ilk kez sapkınlığın ortaya çıkmasındakinde de bir hormonal bozukluk vardı. Onu bilemeyiz ama bildiğimiz bir şey vardır. O tamamen ideolojik bir sapkınlıktır. Bugünkü LGBT denilen şeyin içine düşmüş, bu musibetin içine düşmüş bazı kimseleri hariç tutarak söylüyorum. Bunun siyasi ve iktisadi olarak arkasında duranların hepsi ideolojik sapkınlardır. İnsanlıktan öç almaya çalışan sapkınlardır. Şeytani amaçları olan ve aile düzenini bozmaya çalışan, insanlığı ifsad etmeye çalışan, şeytanın öc alma duygularını sürdürmeye çalışan tiplerdir.
Direkt yediklerimize müdahale edip bizlere bu tür gıdaları yedirip farklı bir yol izlemeye çalışıyorlar yani hocam, doğru mu?
Tabii yani insanı bozmaya çalışıyorlar. Şeytan insandan öc alacağını Allah-u Teala'ya vaat etmişti. Kıyamete kadar da o vaadinde duracağını söyledi. Şeytan sözünde duruyor. Allah-u Teala'ya verdiği sözü duruyor. Allah-u Teala da ona mühlet verdi. O kıyamete kadar şeytanlığını yapacak. Bir de şeytanın avanesi olmuş şeytanın emrine girmiş ya da şeytanlaşmış insanlar vardır. Kur'an-ı Kerim bunları Hannas diye tarif eder Nas suresinde. Hannas, cinlerin ve insanların şeytanlaşmış olanlarına Allah-u Teala'nın verdiği ortak isimdir. İki ayaklı şeytanlar. İşte cinler de iki ayaklı varlıklardır, insanlar da iki ayaklı varlıklardır. Birisi etten kemiktendir, birisi de ateşten dumandandır. İkisinin de şeytanlaşmış olanlarına, cinlerin Müslüman olanlarına mümin diyoruz biz, Müslüman diyoruz ama Müslüman olmayıp da kötülük yapanlarına, cinlerin de Müslüman olmayanları olmayıp da kötülük yapmayanları vardır. Bir de Müslüman olmayıp kötülük yapanlar var. İşte o kötülük yapanlarıyla, cinlerin kötülük yapanlarıyla insanın kötülük yapanları, bu kötülüğü yani günah, küçük günahları kastetmiyoruz. İnsanla uğraşan, insanlıkla uğraşan, ifsad etmeye çalışan tiplerin hepsine birlikte hannas diyoruz. Ve bunlar LGBT de bunların oyunlarından, ifsatlarından, şeytanlıklarından biri.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok açıklayıcı bir cevap oldu. Bir sonraki soruma geçiyorum. Kısırlık ve otizm hiperaktive aşılarının neticesinde mi oluyor hocam?
Şimdi şöyle, toptancı yaklaşımların hepsi yanlıştır. Ya bilimin her şeyi inkar etmesi de yanlıştır. Bizim her şeyi toptan bir şeye bağlamamız da yanlıştır. Kısırlık çeşitli nedenlerle ortaya çıkar. Şimdi bizim için önemli olan şey şudur. Neden bundan 50 yıl önce kısırlık istisnai bir durumdu? Bir köyde, bir ailede, bir mahallede, bir ailede görülen bir durumken, yani binde birler, yüzde birlerde iken ne oldu da bugün %20'lere, 30'lara, 40'lara, 50'lere çıktı dünyada? Yani ne oldu da onlarca kat büyüdü? Şimdi kısırlık, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bazılarınıza evlat vererek bazılarınızı da vermeyerek imtihan ederim buyurduğuna göre bu imtihan vesilesidir.
Evet.
Ancak istisna olan şeydir imtihan. Bugünkü mevcut olan imtihan neydi? Bizim yaptıklarımız yüzünden başımıza gelen şeylerdir. Nedir onlar? Bugün 100 çocuğu olmayan, kısır olan aile varsa bunun muhtemelen bir tanesi Allah Teala'nın imtihanıdır. 99'u da bizim kendi yaptıklarımız yüzünden başımıza gelenlerdir. Yiyip içtiklerimiz, çevre kirliliği, hava kirliliği, pestisitlere maruz kalmamız, gıda katkı maddelerine maruz kalmamız, bunun yanı sıra mesela hastaneye gidiyorsunuz, size bir serum takıyorlar mesela. O serumun dışındaki plastik kap. Bankaya gidip ATM'den bir para çekiyorsunuz. Orada size verilen makbuz. Oradan çocuğunuza aldığınız biberon.
su içmek için aldığınız pet, damacananız, bunların hepsinin içerisinde bisfenol A yani BPA kısa adıyla olan madde ile fitalat maddesi vardır. Bu iki maddenin de östrojen hormonu gibi davrandığını, dolayısıyla kısırlaştırıcı ve cinsel eğilim bozukluğuna yol açtığı ilmen sabittir. Yani bir kişinin, iki kişinin iddiası değildir. Yüzlerce çalışmanın neticesinde sabit olan şeydir. Bunlar östrojen hormonu gibi davranırlar. Mesela şöyle düşünün. Sirke aldınız. Sirkeyi plastik bir kapta alıyorsunuz. Sirke nedir? Asitik bir maddedir. Asitlidir. Sirkenin asidi plastiği çözer. Plastikteki fitalat maddesi ya da BPA maddesi neyinize geçer? Sirkenize geçer. Yağ asitik bir maddedir. Yağdaki asit bunu çözer. Bırakın yağdaki, sirkedeki asitik olanını, bal da çözer, su da çözer. Bunların ikisi de hepsi çözücüdür. Kendi her birinin çözücülüğü farklıdır. Alkolün çözücülüğü çok yüksektir. Birininki başkadır, birininki başkadır. Ama kimyevi olarak çözücülükle dereceleri farklıdır ama hepsi çözerler. Şimdi şöyle düşünün. İstanbul gibi bir şehirde 15-16 işte günlük gelip gidenlerle 20 milyona yakın insan yaşıyor. 20 milyon insanın ortalama 10 milyonu pet içse, günde bir adet pet içmiş olsa, bu petlerin elde ettiğiniz size geçen, bedeninize geçen fitalat. Bunu tabiata bırakıp denizlere, toprağa attığınız, oradan tabiata geçen o bitkiler ve hayvanlar üzerinden size geçen fitalatın toplamında kümülatif olarak ve diğer materyallerden size geçen bunların hepsi birleşir, birleşir, ya kısırlaştırır, ya kanser yapar ya da başka hormonal bozukluklara yol açar. Bunların hepsi hormon bozucudur. Baştaki sorunuzu da unuttum ne sorduydunuz ama yani buradaki sorunuz.
Kısırlık ve otizm hiperaktif aşıların neticesinde mi olur?
Ha evet. Yani o tip bunların hepsi gıda, bunların hepsi modern kronik hastalıklardır. Bakın modern dönemin kronik hastalıklardır. İkinci Dünya Savaşı sonrasında, İkinci Dünya Harbi sonrasında ortaya çıkmış kronik rahatsızlıklardır. Ve bunlar bir proje mahsulü olarak ortaya çıkıyor. Şimdi Hitler'i sadece bize şöyle diye pazarlıyorlar. Hitler sadece Yahudi katliamı yapmış. O da yapmadıkları ayrı bir tartışma konusudur. Onları SS subayları bilmem ne, işte o işin başka bir yönü. Oraya girecek değiliz. Ama Hitler ve çevresindeki yapının en büyük unsuru ari ırk oluşturma içi üzerinde biyolojik, kimyevi ve radyolojik çalışmalardır. O kadar ileriye gittiler ki o dönemde O dönemde yapılan faaliyetler daha sonra İngiltere'ye, Amerika'ya, dünyanın çeşitli bölgelerine dağıldı. Artık korkunç bir silaha dönüştürüldü. Bu bir silah olarak geliştirilmişti. Belki dar bir coğrafya için başta başlamıştı ama sonra öylesine büyüdü ki bütün insanlığı kuşatır hale geldi. Bütün insanlığın belası haline geldi. Bugün de artık alınmaz bir düzeye ne yazık ki erişmiş durumda. Yani bugün otizm dediğiniz şey anne babanın beslenmesinden, yaktığınız benzinden, işte kurşunlu benzinler vardı eskiden.
Hocam teşekkür ediyorum.
Onlardan, yiyip içtiğiniz gıdalardan, dişinize doldurttuğunuz amalgamlardan, kullandığınız aşılardan, pestisitlerden, bağımsız şeyler değil bunlar. Bunların hepsi
Kısacası yaşamın her alanında olan şeyler.
tabii yani modern hayatın size dayattığı, sizin de bunları kabul ettiğiniz şeylerin bir neticesidir. Allah-u Teala'nın hiçbir ayet-i kerimesi asla ve kata boş olamaz. Her zaman ve çağa hitap eder ve bu çağda da ya başınıza gelenler yapıp ettikleriniz yüzündendir ayet-i kerimesinin tecellisini yaşıyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Aşılarla ilgili son bir sorum daha olacak size.
Buyurun.
Aşılar kime ve neye hizmet ediyor?
Aşılar kime hizmet ediyor? Endüstriye hizmet ediyor. Modern zamanların iblislerine hizmet ediyor. Yani bakın şöyle karıştırmayalım. Aşıya karşı olmak başka bir şeydir. Yani aşı karşıtlığı yanlış tabirdir. Aşı, bu zaman aşılarına karşı olmak başka bir şeydir. Yani biyoteknoloji ve nanoteknoloji aşılarına karşı olmak başka bir şeydir. Eğer siz aşıyı karmaşık hale getirmeden virüsü, bakteriyi neyse o zararlı olan unsur, o gücünü hafifletip sonra siz bunu, yani diyelim ki 100 birim olarak kabul edin gücünü, bunu 3'e 5'e düşürüp insana zarar vermeyecek doza getirip sonra insana enjekte etmenizde bir beis olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne zaten bu dediğimiz, başta izah ettiğimiz yöntemlerle yapıla geliyordu zaten. Buna karşı çıkarsanız doğru davranmış olmazsınız. Olunması gereken şey nano ve biyoteknoloji aşılardır. Bunlardaki ağır metallerdir. Bunlardaki insani olmayan necasetlerdir. Bunların içerisindeki ağır metallerdir. Bunların içerisindeki insanda bulunmaması gereken DNA parçacıklarıdır. Olmamız gereken şey budur. Mesela şimdi bugün dünyada aşıyı kaç firma üretiyor? Bildiğim kadarıyla 10 yok. Herhalde 6-8 dolayında aşı firması var dünyada üreten. Yani şimdi bu aşı firmalarının sahipleri kim?
Efendim bu Yahudidir diyebilirsiniz mesela. Bazıları Yahudidir. Yahudi demek kolay değil. Burada kimin hangi kavimden olduğunun bir önemi yok. Burada ideolojik olarak, siyasi olarak ne yapmak istedikleridir. Bunu yap Türk olsa ve böyle yapsa, Müslüman olsa ve böyle yapsa itiraz etmeyecek miyiz? Bizim itirazımız bunun üreticisinin Yahudi ya da başka birisi olmamasına değil.
Edeceğiz.
Biz yapılan işleme, fiile itiraz ediyoruz. Mahiyetine itiraz ediyoruz. Aşıya itiraz etmiyoruz. Siz aşınızı yapın, ne göre yapın? İnsana zarar vermeyecek şekilde kadimdeki uygulamalarla yapın. Evet, eyvallah. Ama bunu yapmıyorsanız kusura da bakmayın.
Hocam internetinizde bir sorun oluştu sanırım. Hocam şu anda geldi internet. Hocam bekliyoruz. Sesinizi alamıyorum hocam şu anda. Canlı yayında bulunan herkese teknik bir sorun oluştu sanırım hocamızın telefonunda.
Hocamızı bekliyoruz. Birazdan aramızda olacak tekrar. Hocam şu an görüntünüz var ama sesiniz gelmiyor.